Geçen yıl bunlar Kırşehir Üniversitesi'nden geldi. Enstitü diyemiyorum tam. İki kardeş yollamıştı Zülküf bunları. Sakinlik ve bal toplaması süper. Fakat bazı arıcılara bu yetmiyor. E, çamdan güçlü çıkıp baharda çok güçlü çıkmasını istiyorlar. Acayip bal topluyor bunlar. Akşehir'de gördük. Kobralar sakinlikte ve bal toplamakta e, çok başarılı. Bunu e, şeyde gördük. Selim Usta'nın arılığında, fakat bu yetmiyor. Şimdi çamdan nasıl çıkacak, bahara nasıl güçlü çıkacak? Onun hesabını yapıyorlar. Yani bal ve sakinlik yetmiyor. Baldaki renge bak. Altın gibi damlıyor bile.
Ay tamam mı?
Yüzümü görmeyince, algılamayınca almıyor şeyi.
Tamam.
Maşallah.
Senin diğer elin ne yapıyor dayı?
Ya işte resim çekiyor falan.
Hı?
Yani. Ah.
Hay maşallah subhanallah. Aynen evet.
Milletin işini gördün. Adamlar arazi oldu. Şimdi sen tek başına uğraş burada.
O dayı sen varsın ya. Seni getirttik İstanbul'dan.
Ben
Sen ne diyorsun?
ben artık çalıştım, bıktım.
Yok muyum?
Artık gez, gezme zamanı.
Ben
Çalışmak yok.
ya normalde biz hava makinesiyle alıyoruz da buralarla hiç uğraşmıyorum ondan.
Ya o zaman tam sağım yaptın da şimdi toplama yapıyorsun.
He he.
Tek tük tek tük. Rezene de aynı.
Hı.
Anason gibi kokuyor. Sanki balı yiyorum, böyle anason yiyorum.
Aynen öyle. Ne kadar güzel ya. Hiç sağına soluna bulaştırma var mı? Pırıl pırıl. Al direkt sofraya koyuyor.
Bunlar dursun.
Ötek, ötekinde de az eksik var.
Hı?
Öbüründe de vardı.
Aha. Tamam abi.
Acil bal isteyenler olduğu için kovanlardan toplama yapılıyor.
Aynen.
Aslında bal gelme hala gelmeye devam ediyor. Tam sırlananlar aradan çekilip alınıyor. Ağustos'un bugün yirmi üçü Konya Yunak. Maşallah. Az bir şey vurdurdun onu. Kobra vakaları devam ediyor.
Aynen. Ya, ya bir yandan da arı yavruya eğilimli çok ya bu sene.
Ya bir de böyle aha erkeklere bak. Biz erkek arıyoruz. Memlekette erkek kalmadı.
Memleket.
Maşallah.
Memlekette erkek mi yok? Ne demek istiyorsun da? <laughs> Yahya abi duymasın.
Arı, arılar bazında söylüyoruz.
Pehlivan. <laughs>
Maşallah maşallah. Nazar değmesin.
Nazar değmesin inşallah. He?
Evet. Bak bir tarafı tamamlamış, bir taraf
Bunlar işte havalar sıcak. Yavruya eğilimli.
her an açabilir. Çünkü aşırı polen de geliyor şu an. Sarmaşık açmış. O tosbağa otu dediğimiz sarmaşık, sarmaşıklar.
dört kilo Ali abi.
Video çekerken resim de alıyorum.
İkisini birden hallediyorum diyor.
Ha burada şey bak. Video çekerken şuna dokunursan resim alır.
Biz bilmiyoruz ki onu. Senin iPhone'u.
Maşallah.
Tam sanat eseri ya.
Sanat eseri bunlar.
Vallahi Allah.
Şöyle seninle birlikte alayım.
Hı.
Sanatçı ve sanat
Ali Türk abimizin damızlıkları.
ve onlardan üretilen F birler.
Onlardan üretilen F birler.
Şöyle dur.
Al. Poşete koy.
Şöyle bir dur.
Tertemiz.
Az kaldırsana.
Bak. Ötekinde erkek yavru, erkekler var. Yani bal gelmediği zaman bunları kesinlikle yaptıramazsınız. Maşallah. Örtecek miyiz orayı?
Hı. Hep kırıldı, bir daha yapmış hayvan bak. Güneşten hep çöktü çekiyor.
Bu sene ilk defa kırk dereceleri gördük. Burası kırk beş mi oldu?
Yani
Çıtalar çöktü ha. Maşallah. Olayı yerinde incelemeye geldik. Zülküf diyor gene bir kobra vakası diyor. <laughs>
öyle mi diyor?
Ha, öyle diyor. Bugün ayın kaçı?
Hı?
yirmi
Şimdi erkeklerin hepsi şey olacak.
yirmi küsür olma, yani yirmi dört falan olması lazım galiba.
yirmi iki mi?
Bak elindeki çıta göçmüş.
Ee, ta alttakiyle beraber kaldırıyor ya.
Bak buradan kırılmış çıta.
Ya kırıldı bunların hepsi.
Ee, e, aşırı sıcaklardan. Bak benim erkekler orada.
Bunları hep keseceğiz şimdi.
Erkek kesilir mi ya?
<laughs>
Şuraya bak.
Sen
Bal kırılmış sıcaktan.
Türkiye haritası olmuş. Mahallede isteyenlere veririz bu. Ne oldu?
Vay anasını ya. Bugün Ağustos'un kaçı ya?
yirmi üç herhalde.
yirmi üç mü? yirmi üç Ağustos'ta bugün ben bazı kovanlara baktım. E, silkelendiği zaman bal dökülüyor yere. Hala e, bal geliyor. Kabaktan mı geliyor?
Aynen.
Kabak var. E, rezene var galiba biraz.
Hı.
Bunlar tamamlayamamış.
Dolduracağız şimdi.